Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sed Bella, bugün sizlerle beraber Pokemon yapacağız. Evet, yanlış duymadınız, bildiğiniz Pokemon. Şöyle bir söyleme şartım var. Pokemon direkt olmaz. Yani anlatmaya başladığım zaman zaten anlayacaksınız nasıl bir şey olduğunu. İlkten şöyle yapalım. Bunları şöyle koyalım. Değil mi millet? İlkten size bir dakika. Şu olsun da anlatacağım birazdan. Bir dakika. Bir saniye. Dedim millet, videoma like, yoruma abone yaparsanız ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim. 50 aboneye geçmek istiyorum artık. Bir türlü geçemedik. Şimdi sizden istediği tek şey var. Redstone, kızıltaş, buton ve iron. Ve en son olarak da bunu en son gerekecek ama ben şimdiden uyarayım. Demir bloğu alın. Sonra redstone blok alın. Tamam, kalsın bu böyle. Şimdi ilk iki tane kızıltaş, iki tane buton ve iki tane iron atın. Otomatikman Pokemon olacak. Yani normal bir kafa ama skin değişik. Biz bundan yapalım çünkü yere attığım için şöyle yaklaşık bir 9 tane yapalım. Yine ilkten redstone atın çünkü demiri attığınız zaman otomatikman redstone sayılmıyor. Yani ilkten bak oluyor mu? Gördüğün gibi otomatikman oldu. Redstone da aradan kayboldu. Yani şimdi bunlardan teki otomatikman olmayacak. Hata verecek. Şimdi anlatma kısmına gelirsek bize lazım olan tek şey şunu söyleyeyim. Bu Pokemon'u yaptığınız zaman diyelim bir yaratığı attığınız zaman yaratık ister kabul eder ister kabul etmez. Bir dakika. Olmadı bu. Bir de bu almak bayağı uzun sürüyor. Bunu tam üstüne doğru atacaksın ve gördüğünüz gibi bu yaratık şu an bunun içinde ve kabul etmesini bekleyeceksin. Eğer kabul ederse otomatikman onun bu şekli gelecek. Yani şöyle gelecek. Yumurta şeklinde. Kabul etmezse otomatikman kendi halinde geri dönecek. İzleyelim. Bakın şimdi. Şu an kabul etmeye çalışıyor. Bak. Hadi bakalım. Kabul ediyor mu? Etmedi herhalde. Gördüğünüz gibi etmedi. Heh. Gördüğünüz gibi kabul etmedi. Kabul etmediyse eski haline geri döner. Bir de atla deneyelim. Çünkü en yüksek oran tek şey veren o da at. At direkt kabul ediyor. Otomatikman. Ve zarar vermeyen hayvanlar da kabul ediyor. Bir dakika. Şunu atalım şunun içine. Bak aldı. Bakalım bu kabul ediyor mu? At %100 kabul eder, belki etmez. Buna kendisi karar veriyor. Şimdi Pokemon'un en çok sevdiğim kısmı o. Direkt kabul etmiyor. Bayağı uğraştırıyor.
Bakalım hangisi kabul ediyor. Bu etmeyecek. Gördüğünüz gibi kabul etti. Kabul ettiği zaman otomatikman at yumurtası veriyor size. Ve ismi de değişiyor zaten. Gördüğünüz gibi. Bakalım şu inek, bu tavuk. Bakalım hangisi kabul ediyor. Reddetti. Kabul etti. Gördüğünüz gibi kabul ettiği zaman şey çıkıyor. Ve bunu kesinlikle yere atmayın. Attığınız zaman çıkmaz. Sadece üstüne basın. Çünkü bu da şey. Ve balçığı diyelim küçük boyda kabul ettiniz. Bir dakika. At alalım. Ve at hep o skins'e çıkmaya başladı. Tabi o da şansa geliyor arada bir. Gördüğünüz gibi. Şimdi balçık diyelim, balçığın en küçük modunu seçtiniz. Gördüğünüz gibi en küçük modu veya en büyük modu. Bakalım. Evet, bak şimdi. Bu küçük, bu büyük. Bakalım hangisi kabul edecek. Küçük kabul ederse hep küçük olarak çıkar balçığın içinden. Büyük kabul ederse otomatikman hep büyük olur. Bunu da söyleyeyim ilk başta. Ve şimdi kendimize Creeper alalım. Çünkü tanıtımı bitireceğim bunun. Yaratık kabullenme nasıl oluyor diye. Burada bu kadardı millet. Acayip derecede çok kolay. Sadece biraz anlaması zor. Bak şimdi. Bak bu kabul etmedi. Pardon, etti. Bak bu küçük slime. Balçık. Bu da büyük. Gördüğün gibi büyük kabul etmedi. Bastığım zaman oğlum gene nane yedik. Ha bak hep bunun gibi çıkar. Oğlum bu ne lan? Anlaşıldı millet. Gördüğün gibi küçük. Ve şunu söylemem gerekirse komut yapa yapa bozuldu. Ve bu böyle arada şey de olabilir. Fazla dolarsan bozuluyor. Ben de bozuluyor ama sizde bozulmayabilir. Şimdi bunu yere atın. Bunu at, sonra bunu at. Otomatikman bu kendisini yere sabitleyecek. Tabi biraz zaman alıyor bunu sabitlemesi. Yani sabitlemezsen ben seni sabitlemeye başaracağım. Hadi lan, ha bak sabitledi. Ve etrafınıza yaratık koyun. Yani creeper. Gördüğünüz gibi creeper içine çeker. Eğer kabul ederse otomatikman bu Pokemon creeper yaratır. Yani spawner gibi bir şey olur. Öyle bir şey, öyle çünkü daha demin de öyle değil. Havaya koydum, otomatikman içine spawner düşüyordu. Yani creeper düşüyordu. Şu an kabul etmedi. Sadece dışında tutuyor. Gördüğünüz gibi kabul etmedi. Yani bunu da bu kodda böyle millet. Şimdi kodu kapatalım. Bu mu silmek? Evet, sildim. Bu kadar da millet. Daha çok tek komut bloğu istiyorsanız videoma like, yorum, abone yaparsanız çok sevinirim. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Hoşçakalın. Bay bay.